İşte yemek, cinsellik, başarı gibi farklı yollarla algıladığımız hazlar dopamin hormonu salgılamamıza neden oluyor ve beynimiz bunu ödül olarak tanımlıyor. Peki, doğal olarak bu hormon zaten salgılanıyorsa kişiler neden dışarıdan bir madde almaya ihtiyaç duyuyor?
Çünkü iyi ilişkiler yok. Bunu bir şekilde tatmin etmemiz lazım. Bu sadece yetişkin insanlarda değil, bir bebek bile annesinden emzirildiği zaman onu salgılıyor. Güven hissediyor, sevgi hissediyor, sıcaklık hissediyor, ona karşı bir sevgi yaklaşımı hissediyor. Bebekte bile oluyor bu. Bu bir ihtiyaç, bu insan ihtiyacı. O yüzden insanla insan arasındaki sevgi, güven, sıcaklık, dostluk, kardeşlik, bağ olmazsa bunu biz mecburen telafi etmek zorundayız başka hazlarla. Bu vücutsal ihtiyaç. Aynen yiyecek gibi güzel söyledin. Yiyecek, içecek, seks. Ondan sonra ne bileyim dünyada var olmak için barınak, şu bu. Nasıl gerekli insana? Bu da gerekli. İnsanla insan arasındaki sevgi bağı, iyilik, sıcaklık, güven.